Merhaba millet. Bugün size nefesinizi kesecek, gözlerinizi ekrandan ayıramayacağınız yepyeni bir Türk dizisini tanıtacağım. Macera, gerilim ve korku yüklü bu mini diziyle ekranlarınız alev alacak. Dizimiz İstanbul'un karanlık ve gizemli sokaklarında başlıyor. Başrolümüz Ali, sıradan bir üniversite öğrencisiymiş gibi görünse de aslında ailesinin karanlık geçmişiyle yüzleşmek zorunda. Bir gece Ali'nin telefonu çalar ve her şey alt üst olur. Bu telefon, onu tehlikelerle dolu bir maceranın tam ortasına sürükler. Ali, ailesini kurtarmak için zamana karşı amansız bir mücadeleye girerken, peşinde onu yok etmek isteyen gizemli bir örgüt vardır. Her bölümde heyecan dozu yükselirken, Ali'nin kimseye güvenemeyeceğini anladığı anlar sizi ekrana kilitleyecek. Bu dizinin en etkileyici tarafı, gerilim ve korku unsurlarını kusursuz bir şekilde birleştirmesi. Sahne geçişleri, müzikler ve karakterlerin derinliği sizi hikayenin tam kalbine çekecek. Ayrıca İstanbul'un karanlık ve tarihi mekanları da dizinin atmosferini inanılmaz derecede güçlendiriyor. Ali'nin yaşadığı her an sizleri de korku ve adrenalinin doruklarına taşıyacak. Onunla birlikte soluk soluğa kalacak, her köşe başında yeni bir tehlikenin pusuya yattığını hissedeceksiniz. Hatta tahmin ediyorum ki dizinin sonunu merak ederken geceleri uykusuz kalacaksınız. Eğer siz de korku ve macera tutkunuysanız, bu dizi tam size göre. Hemen ekran başına geçin ve Ali'nin bu tehlikeli yolculuğuna ortak olun. Her hafta yeni bölümler yayınlanacak ve her bölümde merak dolu anlar sizleri bekliyor olacak. Son olarak bu tarz içeriklerin daha fazlasını görmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Heyecan ve macera dolu bu dünyanın tadını çıkarın. Görüşmek üzere millet.